Yok canım, okul okul okumadım. Film izleyerek başladım senaryo yazmaya. Sırf bu yüzden Tarantino ekolünden sayabilirsin beni. O da demiş ya ben sinema okumadım, sinema izledim diye. O zaman ne oluyor? Daha postmodern yaklaşabiliyorsun yazdığın sahnelere. Daha dışarıdan, daha eleştirel. Ya da aynı sahnenin değerini yükseltip düşürebiliyorsun. Böyle bakabiliyorsun, böyle bakabiliyorsun, böyle bakabiliyorsun. İşte bunlar hep sinema. Tarantino dersin ama önemli adam. Sinemayı ikiye ayırıyor. İzlediğini sevenler, izlediğinden nefret edenler. Nefret edenlere örnek otomatik Kubrick. Tamam demiş adam, çok güzel ama ben kendi filmimi yapacağım. Babalar gibi de yapmış. İzlediğini sevenler Tarantino, Miloš Forman, bir de nacizane ben. Evet, ben.
Evet de bunları bana niye anlatıyorsun? Ben zaten niyetliyim. Boş yere çabalama.
Çabalamam mamadan değil de anlamadım. Zehra ben bankada bunlardan bahsedemiyorum ki. Orada saçma sapan döviz değerleri, konut kredileri, faiz oranları. Burada sinemadan bahsedebiliyorum. Ve dünyanın en güzel kızı beni anlıyor. Ama onu sıkıldım mı? Sıkıyor muyum seni? Sıktım mı ben?
Hayır, hiç sıkmadın, hiç sıkmadın.
İstersen Dogma 95 akımı, Lars von Trier. Kendi akımını nasıl kırdığına dair 13 saat konuşabilirim.
Niye ki?
Muhabbet olur.
Muhabbet.
<clears throat> Senarist Bey. Tamam. Yemekçiler yemeğe kalacak mıymış o dediler. Ya her Allah'ın günü sete gelecek miymiş o ya diye de eklediler. Hani biz bakıyoruz bütün gün boş boş oturuyor. Eli işte gözü de oynaştı yani ona verdiğimiz yemeğe yazık değil mi ya dediler. Şimdi ben ne diyeyim onlara?
O ne biçim laf lan?
Yani direkt böyle söylemediler Zehracığım. Ama ben jest ve mimiken böyle söylemek istediklerini anladım tabii. Hem ne? Yalan mı Zehra? Ne yani yalan mı? Niye geliyor ki bu?
Yalnız o el.
Ne o? Lan!
İnsin.
O ne lan? Neymiş o?
Vedat'cığım ben işten kaçıp geldim buraya. Burada daha mutluyum ben, anlamıyor musun?
Neyse ben bir yemeğe bakayım. Bir mucize olmazsa dışarıda yeriz.
O ne lan?
Ahmet çok sağ ol kardeşim ya. Bir panikle otobüsten indik. Takside bulamayınca.
Önemli değil kardeşim.
Çok teşekkürler gerçekten.
Ne önemi var Zeynep Hanım, filmimize katıldınız. Artık bu kadarını yapalım değil mi Cavi?
Tabii tabii yapalım o kadarını artık.
Şimdi Ahmetciğim bu şirinlikler senin eski arabanda daha şirin oluyordu. Ama yine de Zeynep yengemiz için dalağım feda olsun. Dalağım, dalağım acıyor.
Sadi abi.
Şimdi ayıptır söylemesi Zeynep Hanım, biz zaten sizi çok yakıştırıyorduk. Sadi bu dünyada mutluluğu en çok hak eden insanoğullarından olup...
Ahmet saçma sapan konuşmaya başladı, siz ona bakmayın. Ama bizi de anlayın lütfen ya. Arkadaş grubu olarak şoktayız. Sen tut Türkiye güzelini.
Abiler tamam.
Ben hala inanamadım ya zaten. Şimdi reddetmiyor ya, biraz biraz inandım. Beynime temiz oksijen alayım, gene inanmayacağım arkadaş.
Sadi gerçekten şahsına özel bir insan olup...
Ahmet geçelim reklamları, Allah'ını seversen ayıp oluyor ya.
Oğlum Zeynep Hanım'ın aklı başına geldiğinde işe yarayacak bu reklamlar. Bilinçaltına işliyorum la.
Yenge, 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 yenge. Sizinki reklam birlikteliği değil değil mi? Gerçi sizin reklama ihtiyacınız mı var? Hele bunda.
Reklam değil de Sadi sizi bir yakınızı kaçırıp şantaj mantaj yapmıyor değil mi? He? Eğer öyle bir şey varsa arabadan atlayın, bana bir göz kırpın, biz Sadi'yi oyalarız, kurtarın kendinizi.
Ahmet çok ayıp ama ya. Ayda yılda bir iyilik istedik. Pervasızlığın, patavatsızlığın yeni bir para.
Sadece böyle bir durum varsa bilelim yani.
Doğaüstü bir olay ama bu Sadi'cim, sen ve Türkiye güzeli bizi anlamaya çalışıyoruz. Unutma ki insanoğlu medeniyeti kurarken meraktan kurdu.
Çek sahipleyeceğiz biz ya, çek.
Ya şaka yapıyorlar Sadi, böyle böyle kaynaşıyoruz, öyle değil mi?
Biz burada kaynaştık zaten.
Sadi, kız senden hem uzun hem de akıllı. Tebrik ederim, aramıza hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
<laughs> Ulan bunun bu esprileri lan dala.